Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Punto'nun içerisindeyiz. Punto'muz 1.4 benzin LPG 77 beygir. Euro 5 motor. 2015 model aracımız. Şöyle bir ön konsoluna bakalım. Biraz kirli, kusura bakmayın. Bu yeni göğüs diye geçiyor. Analog bir klimamız var. Şöyle açılıp kapanıyor. Multimedyamız güzel. City modumuz var. Şehir içinde çok güzel kolaylıklar sağlıyor. Dörtlü flaşörümüz bu şekilde. Buradan kapatıp açabiliyoruz arabamızı. Şöyle göstereyim yakından. Ses açıp kapatabiliyoruz. Dokunmatik bir teybi yok. Şuradan buraya bakalım kısaca. Burada iki tane camları indirip kaldırabileceğimiz tuşumuz var. Arka camlar manuel. Buradan camları ayarlayabiliyoruz. Yan camları. Sağ sol orta şeklinde. Arabamızın iç kokpitini ben çok beğeniyorum. Bu yeni göğüs diye geçiyor. Eski göğüsü biraz daha insanların hoşuna gitmeyen bir göğüs. Bu daha İtalyan tipik göğüs diye geçiyor. Saklama alanları geniş. Güzel. Şimdi bir çalıştıralım arabamıza, bir can verelim. Evet, arabamıza can verdik. Çok güzel oldu şu an. Bakalım ortalama yakıt tüketimine bakalım. Evet, şu an İstanbul trafiğinde arabamızın ortalaması 11.3 litre. Ya çok mu? Gazda ne olur? 12 litre desek 12 çarpı 20'den ya 2 lira, 2,5 lira, 3 lira civarı yakıyor. Normal. Şu an yani mazotlu bir araç da o kadar yakıyor. LPG'de. Benzinde de ne kadar yakar? 4 lira civarı yakar kilometrede. Ya bunlar yüksek rakamlar.